Soframız mübarek olsun. Kıymetli belediye başkanımız, adaylarımız, hanımefendiler, beyefendiler, küçük dadaşlar, Avrupa Yakası Erzurumlar Federasyonu'nun kıymetli mensupları, misafirleri, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Bu güzel mübarek sofraya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler de övünüyoruz tabii, yani Avrupa Yakası Erzurum Dernekleri gibi derneklerin, Aşkale Derneği'nin, Narman, Oltu, Esenyurt, Horasan Derneklerinin birleşerek bir araya getirdiği bir Erzurum Konfederasyonu'nu yönetmekten mutlu oluyoruz, gurur duyuyoruz açıkçası. Niçin mi? Çünkü birlik beraberlik yolunda adım atan insanlar olarak bir araya gelmenin hazzını ve gururunu yaşayan insanlar olarak bir arada oluyoruz. Bu anlamda her mikrofon elime aldığımda söylediğim bir dörtlüğü, bir Erzurum dörtlüğünü burada da söylemek istiyorum izniniz olursa. Diyor ya şair, Erzurumlu şair, geçenlerde vefat etti, Allah rahmet eylesin. Sen bir yanda ben bir yanda iyi değil, bir arada olak diye seslenirem. Sana kurban olayım, ögünde öleyim, seslenirem ya kalk gel, ya kalkıp gelin. Biz de sesimize kulak verip kalkıp gelenleri çok seviyoruz. Seslenildiğimiz yere gittiğimizde bizi karşılayanları çok seviyoruz. Biliyoruz ki birlik ve beraberliğin temsilcileri işte oradalar, işte o sofranın etrafındakilerdir diye bugün bu sofranın etrafında toplananlar gibi. Bu anlamda ben de tekrar burayı şenlendiren başta başkanımız olmak üzere zat hallerinde hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir iki bilgi vermek istiyorum. O da bir hayırlı bilgiydi tabii. Bizler başımıza kötü bir iş geldi. Geçen yıl işte Şubat ayında büyük bir deprem, büyük bir felaketle uyandık. Her dernek, her şahıs, her belediye, devletimizin her kurumu oraya aktı gitti. Biz sonrasında bir karar verdik. Dedik ki Erzurumlar ne yapabiliriz? Gittik Hatay Hassa ilçesinde Erzurum Konfederasyonu'nun koordinasyonunda 249 konutluk Türkiye'de sivil toplum kuruluşları eliyle yapılmış en büyük geçici barınma merkezini yaptık. Orada yaklaşık olarak şu anda 1500 aşkın insanımız yaşıyor. Bunu da beraber başardık. Bu anlamda buna da öncülük eden Avrupa Yakası Federasyonumuzu bir kez daha fertlerini tek tek tebrik ediyorum. Çünkü onların da bağışlarıyla burası kuruldu. Bir de hanımefendilerimize hep onlara yüzümüz biraz kırmızı, biraz yere bakıyor. 26'sında inşallah bir Türkiye'de ilk kez Erzurumların oluşturduğu bir şekliyle ilk kez bir kadın iftarı. Sadece hanımefendilerin, Erzurum nene hatunlarının katılacağı, ayrımcılık yapacağız. Hiçbir erkeğin olmadığı bir kadın iftarı var. Bunu da buradaki hanımefendilere şimdiden söyleyelim. Muhakkak sizlere federasyonumuz eliyle haber gelecektir. Başkanımız sizleri bilgilendirecektir. O iftarı da bekliyoruz. Başımızın tacısınız diyorum. Fazla da uzatmıyorum. Sizleri saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanımıza. Evet. Biz